Merhaba. Bu videomuzda Zoom ile iPhone'u birleştirerek veya iPad'i birleştirerek öğrencilere sayısal bir dersi aktarmayı sizlerle paylaşacağım. Bunun için yüklemem gereken Zoom versiyonu diğerinden biraz daha farklı. Bir internet sayfası açtım. Burada Zoom'un ana sayfası olan zoom nokta U S adresine girdim. Bu adrese girdiğimde ekranın sağ üst kısmında Resources sekmesi var. Açılan menüde Download Zoom Client'ı seçtim ve beni yeni bir sayfaya yönlendirdi. Bu sayfada aşağı doğru inerken Zoom Client Plugin for Sharing iPhone iPad versiyonunu gördüm. Bu versiyonu bilgisayarıma indirdim. Kurulum dosyası indi. Şimdi Kontrol ve J harflerine basarak kurulum dosyasının ve diğer indirdiğim dosyaların yer aldığı pencereyi açtım. Burada kurulum dosyasının üzerine çift tıklayarak dosyayı çalıştırdım. Yükleme başladı. Daha önceden giriş yaptığım için beni hatırlıyor. Herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Şimdi bir önceden tanımlanmış toplantıyı başlatarak size uygulamayı göstermek istiyorum. Join with Computer Audio seçeneğini tıkladım. iPhone veya iPad ile paylaşım yapabildiği versiyonu indirmiştim. Elimde bir iPad cihazım var. Buradan yazı yazarak ve bu ekranı öğrencilerimle paylaşacağım. Bu bağlantıyı kurabilmek için toplantı menüsündeki Share Screen'i tıkladım. Share Screen'de iPhone veya iPad seçeneğinin üzerine tıkladım. Bu da bana bir yönlendirme açtı. Telefonum ile veya iPad'im ile Zoom'un bağlı olduğu, çalıştığı bilgisayarın aynı internete bağlı olduğundan emin olmam gerekiyor. Daha sonra da bir kurulum yapmam gerekiyor. Bu kurulum için iPad'i aşağıdan yukarıya doğru sürükleyerek açtım. Burada Screen Mirror'ı tıkladım. İçinde Zoom User var. Bunu seçtim. Şu anda ekranım iPad ekranında paylaşır hale gelmiş oldu. Burada size göstermek istediğim bir uygulama var. Uygulamamızın adı Paper by WeTransfer. WeTransfer'ın bu uygulaması bizim çok işimize yarayacak. Bunu uygulamalarda indirmenizi öneriyorum. Bu paralı bir uygulama değil ama çok kullanışlı bir uygulama olacağı için bunu size önerdim. Şimdi uygulamayı ilk başta tanıtarak başlıyorum. Bu uygulamayı çalıştıracak olursam eğer, Karşıma bu şekilde defterler çıkacak. Her bir derse yönelik kendim de bir defter oluşturabilirim buradaki artıyı tıklayarak. Oluşturduğum deftere bir isim verebilirim. Şu anki adı Journal'mış. Ben bunu istediğim gibi adlandırabilirim. Adlandırma şeklinde yeniden bir isim verdim. Herhangi bir yere tıkladım. Boş hale gelmiş oldu. Şimdi önceden oluşturduğum bir defter vardı. Oradaki örnekleri size gösterdikten sonra yeni yarattığımız defterde bir çalışmayı sizinle paylaşacağım. Düz bir yazı kalemiyle, bunu rahatlıkla bulabilirsiniz bu tarz yazı kalemlerini. Düz bir yazı kalemiyle daha önceden oluşturmuş olduğum belli sayfaları size göstermek istedim. Burada bu içerikleri gayet okunaklı bir şekilde yazmak mümkün. Eğer bir kaleminiz yoksa elinizle de yapabilirsiniz. Bir deftere girdikten sonra çıkmak için basitçe elinizde küçültme işine yarayan makas kapatma işini iki parmağınızla yaptıktan sonra yeniden defterlerin olduğu menüye gelebilirsiniz. Az önce yaratmış olduğumuz adlandırma adlı deftere giriş yaptım. Adlandırma adlı deftere mevcut sayfasına girerek bir şeyler yazabilirim veya artıya tıklayarak yeni bir sayfada da çalışabilirim. Ben yeni bir sayfayı açtım. Bu sayfada düzgün yazı yazmanın en önemli püf noktası şu. İki parmağımla makas açma hareketi yaparak ekranı büyüttüm ve yine iki parmağımı kullanarak yukarıya doğru sürükledim. Artık büyüttüğüm için yaptığım yazmalar veya işaretlemeler daha küçük ve daha düzgün duracaktır. Kullanabileceğim materyaller ve kullanabileceğim renkler burada. En başta solda bir silgi var. En sonda sağda kalem ve cetvel var. Ben bu kalem ve cetvel öğesini çok beğeniyorum. Genelde bunu kullanacağım. Silgiyle de yanlış yaptığım yerleri silebileceğim. Renk olarak siyahı tercih ediyorum. Bu cetvel ve silginin seçili olduğundan emin olduktan sonra yine aşağıya doğru kaydırarak bu aletler menüsünü kapatabiliyorum. Şimdi buraya elimle veya kalemi kullanarak bir başlığı rahatlıkla yazabilirim. Başlığın altına çiziyorum başlık olduğunu belirtmek için. Ve bu bir sayısal ders olduğuna göre belli sembolleri rahatlıkla kullanabiliyor olmam lazım. Bunun için bir takım örnekler yapalım. Alfa, beta, gamma gibi Yunan harflerine yazabilirim. Veya bir takım trigonometrik fonksiyonlardan yararlanabilirim. Sin kare x gibi bir ifade yazabilirim. Bunları kesirli olarak tekrarlayabilirim. Ekranın yanına doğru devam etmek için iki parmağımı kullanarak yana doğru sürükledim. Sin x bölü cos x eşittir tan x.
gibi bir ifade yazdım. Yeniden iki parmağımı kullanarak ekranın alt tarafına geldim. İntegrallerle çalışabilirim. Bunun için buraya sıfırdan yüze kadar iki x dx fonksiyonunu yazabilirim. Bu ifade yüze eşit olacak. Bu şekilde bazen algılamayabilir. Kendiniz tamamlamak durumundasınız. Veya bir toplama sembolü sigma kullanabilirim. Bu da n eşittir birden ona kadar çalışıyor olsun. Burada x'in sonucu on x olacak. Bu tarz bir ifade yapabilirim. Bir şekil çizebilirim. Örneğin bir dik üçgen çizelim. Bu cetvelli öğenin bana çok önemli bir faydası var. Sizler de görmüşsünüzdür. Yaptığım hataları düzelterek düz çizgiler oluşturmama bana çok yardımcı oluyor. Şimdi bu üçgenin bir dik üçgen olduğunu sembolize etmek için içindeki açıları farklı renklerle tanımlayacağım. Burada bir doksan derecelik açımız var. Burası bir otuz derecelik açı olsun. Burası da bir altmış derecelik açı olsun. İçindeki kenar uzunluklarını da farklı bir renkte yine gösterecek olursak onu da bu şekilde gösterebilirim sizlere. Burası da x kök üç uzunluğunda olacaktır. Yine kalemimin rengini siyaha dönüştürdüm. Aşağıya doğru indim. Madem şekillerden başladık, şekillerden devam edelim. Biraz benzer üçgenlerle ilgili de bir şeyler göstermiş olalım. Elimde böyle bir üçgen var. Bir de şöyle bir ikinci üçgenim var. Bunların benzerliklerini açılar veya kenarlar üzerinden işaretleme yaparak temsil edebilirim rahatlıkla. Böylece hangi açıların ve hangi açıların karşısındaki kenarların benzer olduğunu da gösterebilmiş olacağım. Bu arada bir katılımcımız var. Katılımcımız da şu anda biz ekranda ne görüyorsak aynısını görüyor. Kendisine de bir soru yönelterek kendisine de bir soru yönelterek dersin ne kadar kaliteli olduğunu algılamak istiyorum. iPad ekranındaki yaptığım paylaşım sizin ekranınızda ne kadar okunaklı? Yeterince büyük müdür yazılar?
Evet, büyük. Her şey çok rahat okunuyor. Gayet güzel.
Teş-
Kağıtta önünde yazıyor gibi. Farksız kağıtta görmekten.
teş- teşekkür ederim. Şimdi aşağı inip sembollerimi yazmaya devam ediyorum. Mesela bir minimum fonksiyonu olduğunu varsayalım. Bu minimum fonksiyonunun içerisinde sıfır ve iki x kare eksi yirmi bir olduğunu varsayalım. Şimdi bu ifade için işaretleme yapıyorum. Üzerine bir takım notlar alıyorum. Dedim ki bu sağ taraftaki kısım x üç nokta yirmi dörtten büyük ise pozitiftir dedim.
Artı I V E ifadesi pozitifin bir kısaltması. Siz de bu şekilde kısaltmalar yapabilirsiniz veya öğrencilerinizin zorlanacağını hissederseniz uzun uzun da yazabilirsiniz. Yani oldukça rahat bu şekilde yazı yazmak. İlla yazı yazmam gerekiyorsa kalem kullanmak zorunda değilim diye ifade etmiştim bunu. Ben elimle de yazı yazabilirim. Buraya mesela merhaba yazdım. Kalem kadar okunaklı olmayabilir ama oldukça başarılı veya ödev dedim. Bu arada kullandığımız aracın, bu cetvelli kalem aracının bir başka süper özelliğini daha sizlere hızlıca göstermek istiyorum. Çember çizmenize çok yardımcı oluyor bu araç. Kendisi otomatikman çemberleri düzeltiyor. Veya yanlış yazdığımız bir şeyleri, değiştirmek istediğimiz bir şeyleri silmek istersek silgi aracını da hızlıca tanıtmış olalım. Silgi aracını seçtikten sonra kaleminizle veya parmağınızla bir yerleri rahatlıkla silebilirsiniz. Dolayısıyla hem ekran paylaşarak hem de iPad ekranı gibi yazı yazılabilir alanları paylaşarak öğrencilerinize sayısal dersleri anlatma imkanı bulabileceksiniz. Burada chat kısmına sürükleyip bırakarak belli dosyaları aktarma olanağı da bulabileceksiniz ders notlarını. Sayısal dersleri aktarma ile ilgili videomuzu burada bitirdik. Teşekkür ederiz.